Sorry.
Cümleten selamun aleyküm arkadaşlar.
Ne oluyor lan? He?
Ben DJ İlyas. Ali sıçmasaydın iyiydi be kardeşim. Yanımda Sekse, Halit'le kim var? Memoli var. Memoli önemsiz bir insan. Tanımazsınız. Ama belki Sekse'yi tanırsınız. Nasılsınız arkadaşlar, iyi misiniz?
Yok değiliz.
Kanka senin sesini duydum daha iyi oldum amına koyayım.
Bu ne haber? Bu ne var bu?
Oo, ne yaparsın kardeş?
Oo karşıda hile var.
Oo.
O
Evet arkadaşlar, amına koyayım yeter.
Halit osururum artık.
Oğlum Memoli bizim killeri topla.
Benim pinge bak, benim pinge bak.
Topla bizim.
Bakayım.
Topla bizim killeri beraber
Benim pinge bak.
Ulan 31.
topla. 31. Bizim killeri topla. Bizim killeri beraber topla.
Oğlum baba. Baba bana oğlum video sahibi benim lan. Benim de bir iki tane kill almam lazım.
Yok aga. İzin yok. Vermiyorum izin.
Bombayı kuruyorum baba. Baba kurdum baba.
Ha bombayı kur. Senin yaptığın hem...
Benim bir tek görevim
Beyler Memoli
Adam site'da lan.
ona var ya, öldürseydiniz ekmek Kur'an çarpsın ana bacı söverdim ben böyle, özellikle sana.
bir şey diyeceğim. Memoli VPN bu arada.
Oo baba. Bir ara kime VPN diyorduk lan?
Oğlum
Bayağı bir.
Moskov.
Kime?
Kime? Karşıda Türkler var lan.
Yılan o gibi.
<laughs> Çok değişik değil mi? Karşıda Türkler olması.
Bu arada arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Bayağıdır YouTube'a video çekmiyordum.
Dur.
1,5-2 yıldır. Tekrardan geri başladım. Sekse kardeşimle beraber Soğuk 2 milli takım oyuncusuyla röportajı hatırlayanlar beğensin. Beğensin mi Halit?
<laughs>
He?
Bunlar milli çete bak çete.
Oğlum bunlar milli, bombayı koydum.
<laughs>
Oğlum milli olmuşsunuz lan.
Ne? Beyler. Vallahi biraz öyle oldu.
Bu arada arkadaşlar bilmeyenler için söyleyeyim.
Bilmeyenler var mı kanka?
Vardır illa oğlum, mal mısın sen? Bilmeyenler için söyleyeyim arkadaşlar, Sekse filan bu Standoff 2 dediğimiz oyunda milli takım.
Sekse falan ayıp oluyor amına koyayım, ne oluyor? Köpek muamelesi
Kardeşim senin adın,
Oha.
görüyoruz.
pardon kardeşim. Şuraya gelir misin?
Çüş.
Şuraya gelir misin? Sizle bir şey konuşmak istiyorum da.
Özür dile, özür dile, özür dile.
Tamam gelin sizi kutsayacağım şurada gel.
Gel baba. Neredesin baba?
Özür dile.
Şuraya geçin sizi kutsayacağım şimdi.
Hemen. Makedonya.
Pozitsiya baba göre kelletenim. El harrinomek şkalle. Dur
Sarrarramın.
Mardatone tafam kerdo. Xserê xirê.
son noktaya koyacağım, bekle gel.
Hop.
Peki Enescan abimizin Jop'la olan fotoğrafı sizde var mıdır?
<laughs> Sanmam.
Sende var mıdır?
Ben de yok.
Niye yok ya bizde?
Kanka kili bana salsana ya. Videodayım ya.
Kanka ben de böyle dedim ya.
Ey boş oğlum.
Gel biz Afrika kalak Halit. Halit gel.
Vallahi biraz öyle oldu.
Baba ben bu milli takım oyuncularıyla girdim şekli misali. Bunlar bana kill salmıyor ki.
Oy.
Hocam flick'e flick attım az önce. Bir şey oldu.
Lan. Oo. Oğlum bu Memoli var ya, ekmek yalan söylüyorsam orospu çocuğum, bu Memoli var ya iki parmaklı iPad
Peki bir şey diyeceğim.
Zaten.
aldı oyunu işte.
Tamam sus sus dinle.
Ha.
Zaten.
Peki Türkiye sunucusunda en Türk olmayan kişi ben miyim?
Nerede?
Türkiye sunucusunda en Türk olmayan kişi ben miyim?
Evet.
Sensin oğlum.
Abi ben Survivor ya.
Milli oyuncu olsa da P90 oynuyor. Oğlum Memoli sen milli oyuncu muydun lan? Sen ne zaman milli oldun?
Allah Allah. Dün gece. Ne?
Oo, ben de dün gece milli oldum ha.
Benimki şakaydı kanka ya.
Kanka benimki şaka değildi.
Oğlum So 2'de heal yok mu amına koyayım?
Hop 8 canım var baba. Kanka bana can bassana Halit.
Vurmasanız artık beni.
Heal, heal, Sage heal.
Seç. Abo.
Abi OG 8 diyorum, başka bir şey demiyorum.
Bu arada arkadaşlar böyle videoların...
Abi bir durum arası OG 80'e.
Oğlum adam konuşsun ya harbi ya.
Oğlum durun ben de konuşayım. Videonun sahibi benim, ben konuşmadım. Allah'ıma billahıma.
Diyor ya. O zaman FF verin. Nerede? Torpilyas nerede? Amına koyayım quit açacak.
Bu arada ben de milliyim ha. İlk milli oluşum
1954.
unutamıyorum. Gerçekten. Nerede lan adam?
Yedim. Ama Elias senin pingin yok ki, böyle olmaz.
Kanka benim pingim yok.
Harbi oğlum amına koyayım.
Bir zahmet olmasın be oğlum.
Kanka ben yok kanka, yok olmaz öyle.
Ben size Sex'in buluş icadı smoke'unu atıyorum.
Aa görmedim ha.
Gerek lan smoke.
Baba o zaman milli takım oyuncusu AWP nasıl oynar şekli misali. Videonun başlığı. Kanka sıçma artık.
Kükredi. Kükredi kanka, Allah çarpsın kükredi ya.
Orospu çocuğu ejderhaya dönüştü amına koyayım. Kükremek ne kelime.
<laughs>
Lan!
Oğlum ben Azerbaycanlıyım.
Destekliyorum arkadaşlar.
Azerbaycanlı kardeşlerime selam olsun.
Abi ben oturunca 50 kilo sıçıyorum.
Ben Azeriyim, ben şeyim, ben Türk'üm, ben Çerkez'im.
Diamond Lord.
Ben Çerkez'im.
Ben Orkus.
Ben Survivor Acun Ilıcalı. Acun Baba.
Baba bak bak bak. O zaman Flash taktikleri serisine hoş geldiniz.
Lan.
Bak. AP'yi alıyorsun. Bak AP nasıl oynanır? İzlet Halit.
İzliyorum.
İzledin mi?
Oy.
Oy.
Ah be baba. Ama o vuruşu
Bak şimdi orospu çocuğu video kaydı.
var ya herkes yapamaz ha. Harbi o vuruşu herkes yapamaz.
Kanka ona ben bir ara videoda çekmiştim ya, nasıl eğim videosu çekilir falan işte falan filan, pro nasıl olunur.
Peki baba bu kimdir? Bunu geçelim mi?
Paraklit. Bu şey ya, Marazali'nin çakması.
Marazali'nin çakması mı? Osturu mu?
Yok göt kılı.
Bu arada arkadaşlar tekrardan abone olursanız sevinirim. YouTube'a tekrardan başladım.
Kanka peki karşıdaki...
Siz bir kere ranked girerken 1-0 psikolojik olarak öndesiniz. Adam diyor ki bu milli takım oyuncusu diyor. Ben bunu yenemem. Oğlum milli takım oyuncusu ne ya? Standoff'ta milli takım mı olur ama?
Öldüm ben bro.
Kanka o flash'ı kim attı? O flash'ın otanın anasına saygısı yoktur.
No no no.
Peki bir şey diyeceğim.
Long sol, long sol.
Erdoğan... O adam illa. Evet İlyas izletiyorum hadi.
İzlet baba, One Tap'i izlet. Anasını sikeyim ki adam bende yoktu. Ya yalan söylüyorsam orospu çocuğu. Pingli adam.
Sen nasıl yok lan amına koyayım?
Videoda göreceksin
Böyle kafam karıştı, ben Adalı'ya vereceğim.
Baba Adalı Yaşar abi yaşıyor mu ya?
Ben Azerbaycan tutuyorum.
Bana AWP atsana kanka, biliyorsun AWP oynayışımı biliyorsun.
Hemen hemen. Tüm AWP'leri atın İlyas'a.
Atın baba. Bana oğlum skinli AWP atsanıza ya.
Al bir tane de al kanka.
Bu arada arkadaşlar bana skinli hesaplarınız verilir, anında satılır, alınır.
Kanka.
Ne yapılır?
Ne yapılır? Halı flex yapılır.
Ay.
Oo, Xerox Peak. Aa.
Baba milli oyuncu öldüyse bel bitmiştir.
Baba milli oyuncu ölüyorsa biz ne yapalım? Misale. Görüyor musun? Bu bomba taktikleri mi çeksem mi?
Vallahi.
Experience değil mi İlyas?
He?
Ya kükreme artık ya. Tecrübe değil mi İlyas?
Tecrübe kanka. Explorers ne amına koyayım? Türkçe konuşsana.
Explorer.
Oo.
Baba o zaman izle. Bak baba o bombaya bak.
Oo.
Diğer adamın bile etkilenmiş, görüyor musun? Böyle bir oyuncuyum ya.
Ne o? Reis ultisi mi amına koyayım?
Ah vurdum ya.
Kanka bak flash'ını atıyorum bak. Sayda flash atıyorum bak.
İşte yar.
Attım sayda flash'ını. Oyna kanka.
Oy baba o flash'ı attanın anasının kendisine saygısı var mıdır bilemedim.
Hey hey hey.
Hadi B'ye dönek.
Hadi gel B'ye mi dönek kanka?
Dönek kanka.
Kanka biz zaten B'deydik. Niye B'ye dönüyoruz?
Ha A'ya dönek işte kanka.
Aha. Torpilyas benim için bitmiştir.
Baba hile.
Uf uf uf. Milli. Milli smoke.
Oy milli smoke. Baba bu video çok çabuk oldu ya.
Hop. Milli moment.
Bu videonun başlığı nedir peki?
Yok.
Standoff 2.
Başlıksız.
Başlıksız, yorumsuz.
Hayır hayır, yorumsuz değil. Standoff 2 milli takım oyuncularıyla rekabetçi. Ananı satayım.
Onun uğruna.
Sonra da ama baba iki kişi var burada.
Lan!
Baba bu nasıl milli? Bunu kim almış?
Bunu kim almış kanka?
Bunu bizim takipçiler daha iyi
Harbi oğlum bunu kim aldı ama?
Yolda bulmuşlar kanka.
oynar. Takipçilere soruyorum baba, kim hanginiz daha iyi oynar?
Hayda.
Daha iyi oynarım diye beğenenler, ananı sikim konuşmayı unutmuşum, geliyorum buraya video çekmeye ama.
İlyas neredesin? Arkana geleceğim.
Kanka benim arkamda herkes duramaz ha.
Hayda, ben titredim şu an.
O bombayı var ya herkes yemiştir şu anda.
Mid var bro.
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 Bro helal olsun bro.
One more mid bro.
Bro nice bro. Bro bende o bro.
Oh, oh, bunu kim aldı?
Bro bende, sakin ol.
Adam City, adam City. DJ İlyas Peak bro.
Bro. Bro iyi izle. Bilerek orada adamı yer.
B-side olabilir. Ya.
Bro bak bak bak. Mermi değiştirmeyeceğim bak bak.
Oo.
O kadar diyorum sana ya bro.
Eski İlyas olsaydı mermiyi bire indirirdi. Uf. Tecrübe tecrübe.
Tecrübe tecrübe tecrübe. Bu oyunun vermiş olduğu 2018'den beri oynamış olduğumuz bir tecrübe var.
Hay be.
2 yıldır oynamıyoruz ama tecrübe. Tecrübe bak. Bak.
Baktım.
Yetenek yok. Neydi lan? Yetenek geçicidir ama klas kalıcı mı? Neydi lan o?
Ben bir yıl karımı sikmedim lan.
O laf?
Form geçici, klas kalıcı.
Aynen öyle şekli misali.
Beyler bir tek suskun kaldım. Az önce ellerimi yıkıyordum geldim.
Baba ellerini neden yıkıyordun denir, sorulur.
Kanka burnumu karıştırdım ya.
Erkek adam elini yıkamaz baba. Erkek adam ne yapar biliyor musun?
9'da bırakın teslim. Teslim olak mı?
Üstüne sürter.
Hayır, erkek adam en fazla ne yapar biliyor musun?
Ya.
Harbi delikanlı gibi söyleyeyim mi? Erkek adam en fazla baba dışarıda bak elini yıkıyormuş gibi yapar.
Oğlum adamlar piklemeye korkuyor lan.
Yani yıkamaz, yıkıyormuş gibi. Suyu açar, elini hafiften ıslatır, bırakır.
Suya fake mi atıyorsun amına koydum.
Atarım.
<laughs> Çeşmeye fake atıyor eşek.
Baba ben A'ya gidiyorum, adamlar B'de. Bu böyle olmadı ki. Siz nasıl milli takım oyuncususunuz şekli misali.
Bunlar A döndü kanka. İlyas neredesin?
A'dayım.
Ben de gözükmüyorum. Yoksa hile misin?
Oğlum yayın donuyor amına koyayım.
Baba bunlar nerede ya?
Daha biri öldü de adamın ayağına ayağına eğimini alıyorum. O kadar kötüyüm ki. Ondan geldi senin zannettim. Oy, milli takım oyuncusu Flick.
Bunu kim milli almış?
Bu arada benim kanalımda açıklama kısmında abone olmayı unutmayın.
Aynen, 80'in kanalı açıklama kısmına abone olmayı unutmayın.
Abi bizimki yok mu be ya?
Memoli'nin kanalı yok.
Burayı kesersin amına koyayım.
Nasıl yok?
Yok kanka senin. Seni sevmiyor lan.
<laughs>
Oğlum seni annen sevmiyor lan. Senin baban eldivenle seviyor lan. Bana bir şey atsana Memoli.
Doğru dedin lan.
Seni baban maşayla seviyor amına.
Memoli atsana.
Allah ben 5-7 oynarım yine lan. Allah.
Tamam lan baba. Oğlum sen harbi iyi adamsın ha. Gerçekten iyi adamsın. Please
Adamsın.
Selamünaleyküm baba.
teslim olun yazmış. Videodayım.
Hemen kardeşimizi kırar mıyız? Eski
Kırmayı.
Kardeşim helikopter.
DJ ile eski DJ olsa yapardı şimdi.
Ben kırarım kanka, boş ver ya. Bak bunlar nerede? A'dalar hepsi. Hepsi A'daymış amına koyayım. Bir tanesi de.
Oo. Oğlum sen paralelde mi amına? Paralel. Oo.
Hıy.
Ananı sikeyim.
Uy.
Görmedin kanka. Tecrübe, tecrübe,
Ne oldu lan az önce?
Last nerede?
tecrübe. Oğlum ben herkes öldü sanıyorum lan. Baba.
İşte tecrübe her zaman.
Halit sen izledin mi o sahneyi?
Götümle izledim az önce.
Götünle mi? Götünle izlediysen iyidir be of oğlum. Ama ben adamı görmedim bu arada. Ekmek Kur'an çarpsın. Bir yerden benim
Ne oldu, bitti mi? Bu ne çok hızlı bitti.
Maç bitmiş lan.
Hadi bir tane daha.
arkadaşlar video bu kadardı. İzlemeyi
Ne oğlum, bir şey sormadın ki amına koyayım.
ne bileyim oğlum, herkes birbirinin anasına sövdü, ben anlamadım ki.
Artı 42 verdi.
O artı 45 bir daha sana girek kanka evet tane.
Hadi bir tane daha gel.
<laughs>
Arkadaşlar hepinize iyi seyirler. Bir dahaki videoda öpüyorum sizi, abone olmayı unutmayın.
Bana da abone olun ya.
Bana da Allah bereket versin.
Açıklamada linkler vardır, ona da bakın. Yorumla beğeni de atın bakın ha. Ayakkabı bu arada ayakkabısından, Halit'in ayakkabısından su içer misin içmez misin Memoli?
Beğenen Halit gibi oynasın. Ne suyu lan?
İçilir ya. Bence içilir. Ben rahat.
Her şey içilir.
Of canım çekti, hadi görüşürüz.